Merhabalar Gönen Güçlü Emlak takipçilerimiz. Bugün neredeyiz? Balıkesir Gönen Beyoluk Mahallesi'ndeyiz. 3140 metrekare bir arsa içerisinde evi var, damı var, samanlığı var. Kiralıktır. Kiraya vereceğiz. Detaylı çekim için size şimdiden iyi seyirler. Kıyı bucak sizlere tanıtalım. Evet değerli takipçilerimiz, köyün ortasında olan 3140 metrekare hemen köy caminin üstünde, yanında kahvehane, market, süt toplama birliği hepsi mevcut. Köy yolu asfalt. Gönen'e 24 kilometre mesafede bu güzel yerimiz kiralık. Hemen 3140 metrenin üst kısmı, köyün ise en üstündeki bulunan su deposu. Yerimiz bu şekilde. Köy merkezinde olan yerimiz kiralıktır. Değerli takipçilerimiz, kiraya vermek istediğimiz yer bir odası, bir salonu, bir de mutfağı var. Yine ayrı bir bölümde iki ayrı odası olan betonarme bina var. Üst tarafında ister küçük baş hayvan damı, ister büyük baş, istersen salma besi yapabilirsiniz. Samanlık olarak da kullanabilirsiniz. Her ne amaçla kullanırsanız kullanışlı bir bölge. Havadar bir konumda, köyde merası bol, ekip biçmek isterseniz ayrıca 80 dönüm arazisi ile beraber de kiraya verilebilir. Evet, bahçemizden aşağı doğru devam ettiğimizde ise işte komşularımız, hayvan bakanlar var, ikamet edenler var. Bahçemizde ceviz, armut, incir, kiraz, dut, erik, yani birçok meyve bulunmaktadır. Burada görmüş olduğunuz Emdam MM tarafında iki odası var. 14 metre uzunluğunda.
5-6 metre genişliğinde bir yerimiz. Ön tarafında iki tane odası var. Yanında pencereleri var. Üst tarafında ise böyle bir kapısı var. Açık besi, samanlık, büyük baş, küçük baş için uygun bir yer. Yine buradan devam ettiğimizde ise ön tarafında iki adet küçük odası mevcut. Burasında girip bakalım. Şu anda bakımsız bir yer ama kalınırsa bakılabilir. Evet, burası ardiye olarak kullanılmış. Yine burada böyle bir oda. Karşı tarafında dam banyosu. Ön tarafı da bahçe. Evet, bunlar erik. Erik ağacı, ceviz ağacı, yanında da yine ayva ağacı mevcut. Burası ise ev olarak kullanılıyor. Şu arka tarafında depo, ardiye kısmı var. Bakıma ihtiyacı olan bir yer. Şurası da yine depo olarak kullanılmış. Böyle bir köy meydanında bakıma ihtiyacı olan bir köy evi, köy çiftliği. Evet, eve girdiğimizde ise elektriğimiz mevcut. Burada bir tane böyle şömine, fırın var. Sigortalarımız burada. Evet, burada ise lavabosu var. Sularımız akıyor. Banyosu, tuvaleti hepsi burada. Salon kısmı burası.
Yine burada boru yeri var. Sobalı evimiz. Köyde doğalgazımız yok. Bir odası burada var. Bu şekilde. Yine karşı tarafımızda yine burada bir odası var. Köy meydanına bakıyor. Bu şekilde görüyorsunuz. Hemen köy meydanı, cami, kahve, süt toplama birliği hepsi ayak altında. Yerimiz köy meydanında değerli takipçilerimiz. Burası ise mutfak. Ama yeni çıkan kiracımız maalesef her yerini her yerde bırakmış. Bu tarz kiracılar düşünmüyoruz. Evet, köy meydanı dediğimiz yerimiz 3140 metrekare. Şurada eskiden saya varmış, yıkılmış. Evet, burada ise yine bir tane depo var diye olarak kullanılan yerimiz var. Eskiden burada 3-4 tane büyükbaş hayvan bakılmış. Evet, burada fazla kiremitler var. Üst taraftaki yıkılan binadan gelmiş. Dışarıdan giriş kısmı bu şekilde. Yollara taş çekilmiş. Girişimiz. Yol asfalt yol. Evet, köyün hanesi, kapı numaramız 158. Ama köyde yaşayan hane sayısı 60-70 civarı. Köyün geçimi büyükbaş hayvancılık, küçükbaş hayvancılık, orman. O şekilde bir geçimi var. Köy hayatı sevenler için kaçırılmayacak bir yer değerli takipçilerimiz. Evet, sizler için kiralık olan 3150 metre yerimizin tanıtımını yaptık. Elektriğimiz var, suyumuz var. Yine iki aile için diye üst tarafta iki odası olan yerimiz var. İster küçük baş ister büyük baş bakılabilir. Köyün meydanında Gönen'e 24 kilometre mesafede. Evet değerli takipçilerimiz, şimdiden tutana hayırlı olsun. Ne diyoruz efendim? Gönen Güçlü Emlak kanalını beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, yatırımda kalın, hoşça kalın.